Merhaba arkadaşlar, ben WW Bilgievim editörlerinden Nur. Bugün sizlere çimçim oyasını göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir yakından göstereyim. Zarif bir model. Öncelikle 2 adet doluyoruz. Şuraya tığ battığımızı yaptık ya arkadaşlar. 1, 2. İkincisine batıp önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde zincirimizi tamamlıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çektik. 1 doladık. 1 aldım, 2 aldım, 2 aldım. 2 doluyorum. 2 aldım. 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım. 2 doluyorum. 1 aldım, 2 aldım. Pardon arkadaşlar. 1 aldım, 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım. Şimdi şuradaki yaprak kısmımızı yapıyoruz. Şu arkadaşlar. 4 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen buradaki trabzanımıza batıyorum. Sık iğne yaparak aşağı kısma iniyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Dip kısma geldim. 14 adet olacak şekilde zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dip kısma battım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektikten sonra geriye döndüm ve buradaki 14 zincirimin orta kısmına battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet zincirimi çektim. Şuradaki boşluğu yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, dördüncüye battım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Yan kısma geçtim. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Yan kısma geçtim. Burada 3 kutucuk olacak arkadaşlar.
Şu şekilde çiçeğimizin alt kısmını oluşturuyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Beyaz ipimizi alıyoruz. Arkadaşlar ütüsüz olduğu için biraz kıvrımlı durabilir ama ütü sürdükten sonra daha hoş bir görüntüye sahip olacaktır. Örneğimizi ters çeviriyoruz. Şu şekilde bir doluyorum, batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde üst kısma çıkıyorum. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3. Burada 3 kutucuk oluşturacağız. Arkadaşlar. 1, 2, 3. Şöyle 3 kutucuğumuzu oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet zincirimizi çekip bırakıyoruz. Renkli ipimizi alıyoruz. Hemen renkli ipimizle şuradaki boşluğa batıyoruz. İlk boşluğa. 1, 2, 3. 3 adet zincir çektim, bir doladım. 1, 2, 3 seferde yukarı çıktım. 1, 2, 3. 3 zincir çekip alt kısma battım arkadaşlar. Bir zincir çekip yan kutucuğa geçiyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çektim, bir doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3. 3 zincir çekip battım. Bir zincirle yan boşluğumuza geçiyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim, bir doladım. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir çekip orta çiçek göbeğimizi oluşturmuş oluyoruz. Arkadaşlar ipimizi koparalım.
Evet. Bu orta kısmı arkadaşlar. 12 adet zincir çekmiştik kızlar burada. Burada 12 adet çektiğimiz zinciri hemen batıyoruz. Dış çerçevesini oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet zincirimizi çektik. Hemen burada bir zincir yapıp yan boşluğa geçmiştik ya arkadaşlar. Oraya battık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet zincirimizi çektik. Hemen battık arkadaşlar. İpimizi koparalım. Temizleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, örgümüz bu şekilde tamamlandı. Ütü yaptığımız zaman daha güzel duracaktır arkadaşlar. Ya iğne oyasının tığ versiyonu diyebiliriz. Buyurun, şöyle yakından da bakın. Bu şekilde hepinize şimdiden kolay gelsin. İyi günler diliyorum.